Telifi Sayın Başbakan'a ait.
Aynen, yani başbakan ve ait olduğu grup. Devletin, laik devletin imamının arkasında namaz kılınmaz. Kuralı, kuralı doğrudan doğruya bu gruba ait. Bunlar böyle söylüyorlardı. Vakit gazetesi ortada. Akit oldu şimdi bilmem ne. O zaman bunlar manşet atıyorlardı. Değil mi? Hı hı. Ne diyorlardı? Bu devletin, laik devletin imamının arkasında namaz kılınmaz diyorlardı. P K K ancak şimdi şarj etti. Şimdi o da diyor ki biz bu devletin imamının arkasında namaz kılmayız diyor. E bunu bu yol, yolu gösteren kim oldu? P K K'ya bunlar oldu. Hı hı. Bunlar söylüyorlardı. P K K otuz sene kırk sene gecikerek söylüyor. Şimdi dolayısıyladır ki e, Türkiye'deki siyasi esas meselemiz o. Siyasetin gelişimi, gidişatına baktığımız zaman karşımıza çıkan olaylarda ilginç bir durum var. Nedir o? Hep başkaları tarafından, başkalarını ağır şekilde suçlayan A K P kendi geçmişini biz gömleği çıkardık dedi, silmiş gözüküyor. E gömleği çıkardın da giydiğin gömleğin ne olduğu belli değil. Çünkü neden belli değil? Gömlek belli olsa, giydiğin gömlek belli olsa davranışlar da ona göre olacak. Yapabilir miydi? Yapabilirdi. Ben buna samimi olarak söylüyorum. Yani üç unsuru dikkate alabilselerdi yapabilirlerdi. Türkiye'yi hakikaten ikiye üçe katlayabilirlerdi. Ama yapamadılar. Neden? Birincisi işi ehline bırakmadılar. İşi cemaatin adamına bıraktılar.
Adama koltuk verdiler.
Adama koltuk verdiler. Yani ya konusunu bilen bir adam var. Adam A partisinden B partisi. Sana ne ya? Adam konusunu biliyorsa o adamı al. Bırak o adamı. İkna et. Adam senin için çalışmasın. Devlet için çalışsın. Sen istifade et. Hükümetsin sen. Devlet değilsin. Sen hükümetsin. Dolayısıyla o adam sana çalışsın. Birincisi bu. Yani uygun göreve uygun adamı getirmediler. Kendi cahil cühela bir adam getirdiler koydular bilmem konservatuvarın başına. Orası çöktü. Kurumlar nasıl çökertiliyor diye baktığımız zaman. İkincisi ihaleler ve paralar.
En kritik nokta zaten.
En kritik nokta ihaleler ve paralarda hep iki tane büyük grup götürdü ihaleleri. Nurcular ve Nakşiler. E gerisi onlar din, iman, Allah, Peygamber, Muhammed derken ya bütün ihaleler bunlara gidiyor. Demek ki seçim sonrasında iki bin on dört yılına kadar A K P'nin encamı kendi içinde çözülecek. Yani A K P'yi muhalefetten çok kendi içindeki sıkıntılar A K P'yi ikiye bölecektir.
Sıkıntıya sokacak.
Başkanlık seçimi dahil bunun içine. Başkanlık seçiminin de ötesinde bir de içeride ihaleler ve adam kayırma, nepotizm dediğimiz. Şimdi hep bu cemaatin adamı belli yerlere geliyor. Öbür cemaat de desteklemiş ama onunki bir yere gelemiyor. Veya ihaleler hep bu cemaatteki adama gidiyor. E buradaki cemaat de desteklemiş ama ona bir şey gelmiyor.
O zaman seçim öncesi değil de seçim sonrası daha sıcak.
Seçim sonra ben onun için demince konuşurken sizinle dedim ki bu seçimlere bakmayın. Yani bu seçim tabir caizse yani çok fazla dikkate alınabilecek bir seçim değil. Ne olacağı üç beş, üç aşağı beş yukarı belli. Fakat fakat seçimden sonraki üç yıl yani iki bin on bir iki bin on dört arası çok önemli ve benim kişisel görüşüm de o ki iki bin on dörde kadar A K P içinde çok büyük sıkıntılar yaşanacak. Üçüncü bir unsur daha var. Üçüncü bir unsur söylemesi biraz ayıp yani teessüp ederek söyleyeceğim fakat söylenmesi gerekiyor. Yani birisinin de bunları söylemesi gerekiyor. Ee, bu partinin üst kademe yönlendiricileri demeyeyim hatta ama bu partinin geleneksel gelişi içinde cinselliğin çok önemli bir rolü var. Yani kısaca söylersek ki bu şu söylediğim cümleleri e, daha iktidara gelmeden önce A K P çok önce iki bin bir yılında iki bin yılında Abdurrahman Dilipak'a da söylemiştim. on sene sonra tekrarlıyorum. Şöhret ve kadın bu parti içinde çok önemli rol oynar. Bir grup daha şöhretli hale geliyor. Basın şişiriyor. İşte örnekler, her gün televizyonlara çıkıyorlar, konuşmalar yapıyorlar. Bunlar o kadar tatlı şeyler ki bu adamlar için. Yani rüyalarında görseler on beş sene önce rüyalarında görseler hayra yormayacakları olaylar ve pozisyonlardalar adamlar.
Hayaldi gerçek oldu diyorsun.
Hayaldi, gerçek oldu ama sonunda kabus olacak. Yani gerçek de kabusa dönüşür bazen biliyorsunuz. Yani hayaldi, gerçek oldu, kabus olacak. Dolayısıyla şimdi mesela adam gelmiş bilmem nerelerden, hayatı boyunca düşünmemiş yani. Ben işte ne bileyim başbakan yardımcısı olacağım, önümde herkes eğilecek, kırmızı halılar falan, rüyasında görse karısı dürter, bey bey kalk, sayıklıyorsun, ne oldu bir şey mi oldu der. Yani o oradaki adamlar şimdi buralardalar. Dolayısıyla inanamıyorlar. Şimdi o elde ettikleri o şöhret de efendim onların başını yiyecek. Aynı şekilde bir de bunların maalesef e, Hadi çok daha yuvarlayayım cümleleri falan ayıp olmasın diye. Dediğim gibi bir de cinsellik, yani sarışın kadın özlemi var. Maalesef bu da büyük bir problem olacak ve olmaya başladı bile zaten. Her biri iki üç karı almaya, bilmem ne yapmaya falan filan yönlenecekler. Bu da bir problem olacak. Demek ki bu dört konuda, yani bir, işi ehline vermemek, iki, ihaleler, üç, şöhret, dört de dediğimiz konu.
İki ihaleler.
Bu dört konu A K P'nin sonunu hazırlayacak.
Üç sene diyorsunuz.
Üç sene maksimum veriyorum ben.
Peki e, süre bitti ama bir cümle bir cevap şunu alayım. E, madem bu sizin de kurduğumuz teoride e, artık sizi gözden çıkarttılar, sizin desteklediğinizi de gözden çıkarttılar.
Beni, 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 beni e, maalesef çıkarttılar.
Çıkarttılar.
Bana da yüzde otuz sekiz falan oy diyorlar yani. otuz sekiz kırk arası.
Peki sizin üzerinizden e, <coughs> mesela İstanbul'un Silivri kentin, şey, Silivri ilçesinde bir duruşma e, ne olacak o zaman?
Ha bakın mesela şunu da açıkça söyleyeyim ki, e, <laughs> yani samimi bir görüşümü söylüyorum. Şöyle eğrisi doğrusuna denk gelse, bir şeyler olsa, Doğu Perinçek mesela İçişleri Bakanı olsa Türkiye çok şenlenir. Yani bir hükümet oldu, bir şey oldu. Olur yani, olmasın Türkiye burası yani. Benim dediğim bu yani. Silivrisi, Milivrisi bunlar çok agresifleşirler fakat sonuçta yürümez. İşin aslı bu. Yani dediğim gibi Doğu Perinçek de bir İçişleri Bakanı olursa Türkiye'de, e, Türkiye'nin tadından yenmez. <laughs> Belki de <laughs> yani e, büyük bir şenlik olur Türkiye'de.
E, buradan ben mesajı aldım. Sayın Altındal çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Bugün e, bu arada bir Türk Casusunun mektupları yeni kitabınızı da göstereyim.
Ben teşekkür ederim. Aa, evet, evet, evet.
E, sağ olun imzaladınız. Ben de keyifle okuyacağım. Onu da e, ifade edeyim.
Evet.
Ama bugün çok nefis bir komplo teorisi kurduk. Çok güzel hayal kurduk.
E, ya bunu yani söylemeseydim çatlardım. Çünkü e, komplo teorisi söylemeyen bir Aytunç Altındal olarak ulusal kanalda da boy göstermiş olmak istemezdim.
Sayın Altındal çok teşekkür ediyorum. Hayallerinizi bizlerle paylaştığınız için.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, belki de üç sene sonra hayaldi gerçek oldu deriz.
O birileri için de kabus.
<laughs> Çok teşekkür ederim efendim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bugün Ekopolitik'te e, hani anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az cinsinden bir konuşma yaptık. E, biz her zamanki gibi bitirelim çünkü e, bakın bunların hepsinin temelinde hani o dört unsur var ya, ihaleler.